Bugün şöyle rengarenk kıpır kıpır bir dünyaya dalıyoruz. Evet, Bollywood'dan bahsediyorum. Hani o meşhur dansları, akıldan çıkmayan müzikleri var ya. Peki o parıltının arkasında ne var? Nasıl devasa bir tarih, nasıl bir endüstri yatıyor? İşte bugün hep beraber bu hikayenin derinliklerine iniyoruz. Yani ismini duymayan yoktur herhalde, değil mi? O efsane dans sahneleri mutlaka bir yerlerde karşınıza çıkmıştır. Ama durup bir düşünelim. Bollywood dediğimiz şey tam olarak ne? Yani bu kelime ne anlama geliyor? Ve nasıl oldu da bir anda bütün dünyayı etkisi altına alan bir fenomene dönüştü? Hadi gelin bu soruların peşine düşelim. Şimdi işin en başına, yani ismine gelelim. Bollywood. Aslında bu bildiğimiz iki kelimenin birleşmesinden oluşmuş zekice bir birleşim. Bir yanda Mumbai'nin eski adı olan Bombay, diğer yanda da sinemanın Mekke'si Hollywood. Basit gibi duruyor, değil mi? Ama işte tam bu noktada çok önemli bir ayrım var. Dikkat! Bollywood dediğimizde aklımıza Hindistan'daki bütün filmler gelmemeli. Hayır. Bu terim özellikle ve sadece Hintçe dilindeki filmler için kullanılıyor. Ve işte bu ayrım bizi en sık yapılan yanlışlardan birine getiriyor. Çoğu kişi Bollywood ile Hint sinemasını aynı şey sanıyor. Ama hiç de öyle değil. Şöyle düşünelim. Hint sineması dev bir şemsiye olsun. Bu şemsiyenin altında neler yok ki? Telugu dilinde filmler, Tamil dilinde filmler, Bengalce filmler, bir sürü farklı endüstri var. İşte Bollywood, bu dev şemsiyenin altındaki en popüler, en bilinen dilimlerden sadece bir tanesi. Yani Hintçe olanı. Özetle o klasik laf burada da geçerli. Her Bollywood filmi bir Hint filmidir ama her Hint filmi Bollywood filmi değildir. Bu çok önemli. Peki, büyüklükten bahsediyoruz da ne kadar büyük? Gelin size tek bir sayı vereyim, gerisini siz düşünün. 364. Bu ne biliyor musunuz? Sadece 2017 senesinde çekilen Hintçe film sayısı. Evet, yanlış duymadınız. Neredeyse her güne bir film düşüyor. Bu rakam bile tek başına Bollywood'un neden gezegendeki en büyük, en üretken film endüstrilerinden biri olduğunu açıklamaya yetiyor. Hadi şimdi zaman makinesine atlayalım ve her şeyin kök saldığı o efsane döneme, Bollywood'un altın çağına gidelim. Yıllar 1940'larla 60'lar arası. Düşünün, Hindistan bağımsızlığını yeni kazanmış, yepyeni bir ulus olarak kendi kimliğini, kendi yolunu bulmaya çalışıyor. Ve tabii ki bu arayışın, bu sancılı ama umut dolu sürecin en canlı yansıması nerede olacaktı? Elbette sinema perdesinde. O dönemin filmleri gerçekten halkın sesiydi. Yani sıradan insanların, işçilerin hayatlarına, onların dertlerine odaklanıyordu. Mesela Raj Kapoor'un efsane filmi Avara. Yani serseri, büyük şehre gelen birinin gözünden o karmaşık dünyayı anlatıyordu. Şehir bir yandan büyük bir rüya, bir yandan da tam bir kabustu. Sonra Guru Dutt'un Piyasası yani Susamış filmi var ki şehir hayatının o yapay, o sahte yüzünü öyle bir eleştiriyordu ki. Ve tabii ki unutulmaz Mother India, Hindistan Ana. Mehboob Khan'ın bu epik filmi Hindistan'ın Oscar'a aday olan ilk filmi olarak tarihe geçti. Düşünsenize ne kadar büyük bir olay. Tabii o altın çağda her şey pırıltılı, ticari filmlerden ibaret değildi.
Bir yanda da sessiz sedasız ama çok güçlü bir akım yükseliyordu, paralel sinema. Bu akımın yönetmenleri adeta bir manifesto yayınlamış gibiydi. Sanki bize şarkı, dans lazım değil, biz hayatın çıplak gerçeğini, sosyal sorunları olduğu gibi göstermek istiyoruz diyorlardı. İşte Bimal Roy'un Do Bigha Zamin yani İki Biga Toprak filmi tam olarak buydu. Hint sinemasına bambaşka, daha gerçekçi bir nefes aldırdı ve sonra Altın Çağ'ın o naifliği bitti, takvimler 70'leri ve 80'leri göstermeye başladı ve sinema salonlarını resmen bir fırtına vurdu, Masala devrimi. Artık o idealist, romantik kahramanların devri kapanmıştı. Sahneye kim çıktı dersiniz? Sisteme isyan eden, yolsuzluğa kafa tutan ve adaleti kendi elleriyle arayan o unutulmaz karakter, öfkeli genç adam. Peki, Masala filmi ne demek? Adı üstünde, masala, tıpkı o lezzetli Hint yemeklerindeki baharat karışımı gibi düşünün. Yönetmenler adeta bir tencereye ne buldularsa atmışlar. İçinde aksiyon var, komedi var, aşk var, dram var, melodram var, her şey bir arada. Ve tabii ki bu lezzetli karışımın tuzlu biberi olmazsa olmazı ne? Elbette o coşkulu müzikler ve insanı yerinden oynatan dans sahneleri. Bu yeni, patlamaya hazır formülün arkasındaysa bir dahi ikili vardı, senaristler Salim Javed. Onların yazdığı hikayeler acımasızdı, sertti, o dönemin sosyal çalkantısını, yolsuzluğu, fakirliği, halkın birikmiş öfkesini olduğu gibi perdeye yansıtıyorlardı. Bu öfkenin bir de yüze ihtiyacı vardı değil mi? İşte o yüz, efsaneler efsanesi Amitabh Bachchan oldu. Onun canlandırdığı öfkeli genç adam tiplemesi resmen bir kuşağın sesi, idolü oldu. Bütün bu devrimi başlatan film olarak da genellikle 1973 yapımı Yaadon Ki Barat yani Anıların Geçidi gösterilir. Bu dönemin etkisi o kadar büyüktü ki yankıları Hindistan sınırlarını aşıp tüm dünyaya yayıldı. Bakın, size çok ilginç bir şey söyleyeyim. Yıllar sonra o meşhur Milyoner filmini çeken yönetmen var ya, Danny Boyle. İşte o 1975 yapımı The War yani Duvar filmi için ne demiş biliyor musunuz? Hint sineması için mutlak bir kilit taşıdır. Düşünün, batılı bir yönetmen bile bu filmin önemini bu kadar net bir şekilde vurguluyor. Bu, o dönemin sinema tarihine nasıl bir damga vurduğunun kanıtı değil de nedir? Zamanı biraz daha ileri saralım ve günümüze doğru gelelim. 90'larla birlikte her şey değişti. Bollywood artık sadece Hindistan'ın yıldızı değildi. Kendi kabuğunu kırdı ve adını bütün gezegenin duyduğu uluslararası bir güç merkezine dönüştü. Peki ama bu inanılmaz dönüşüm nasıl gerçekleşti? Aslında bu küresel patlamanın arkasında iki temel itici güç var. Birincisi Hindistan'ın ekonomisinin serbestleşmesi ve dünyaya açılması. İkincisi de dünyanın dört bir yanına dağılmış ama kalbi hala ülkesi için atan milyonlarca Hintli yani diaspora. İşte bu iki devasa faktör birleşince ortaya müthiş bir enerji çıktı.
Hint sineması için yepyeni bir sayfa açıldı. Artık filmlerin hedef kitlesi sadece Hindistan değildi, tüm dünyaydı. Günümüzdeki duruma rakamlarla bakınca manzara daha da netleşiyor. Mesela 2022 yılına bir bakalım. Hintçe sinema, yani Bollywood, ülkedeki toplam gişe gelirlerinin tam %33'ünü, yani üçte birini tek başına kapmış. Bu inanılmaz bir oran ve ne kadar baskın bir güç olduğunu gösteriyor. Ama bakın, grafikte başka bir şey daha var. Telugu sineması %20, Tamil sineması %16. Yani diğer dillerdeki endüstriler de aslında çok güçlü. Bu da bize Hint sinemasının aslında ne kadar zengin ve çeşitli bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Küresel başarı deyince de akla gelen ilk filmlerden biri kesinlikle Dangal. Amir Khan'ın filmi öyle bir başarı yakaladı ki akıl alır gibi değil. Özellikle Çin'de, evet Çin'de resmen bir fırtına gibi esti. Kırdığı rekorlarla dünya çapında en çok para kazanan İngilizce dışı filmlerden biri oldu. Bu ne demek biliyor musunuz? Bollywood'un artık sadece yurt dışındaki Hintlilere değil, hiç alakası olmayan bambaşka kültürlere, bambaşka insanlara da dokunabildiğinin en net, en somut ispatıydı. İyi güzel filmler, yıldızlar, gişe rekorları, bunlar harika. Ama bütün bunların ötesinde Bollywood'un dünyadaki asıl etkisi ne? Yani bu endüstri dünyayı nasıl değiştiriyor? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve Bollywood'un nasıl bir film endüstrisinden çok daha fazlası, yani küresel bir kültürel güç haline geldiğini görelim. Bu etkiyi isterseniz üç başlıkta toplayalım. 1. Kendi evinde, yani Hindistan'da Bollywood resmen hayatın kendisini şekillendiriyor. İnsanların ne giydiğinden ne dinlediğine, hatta düğünlerini nasıl yaptığına kadar her şeye yön veriyor. 2. Yurt dışında Hindistan'ın en büyük yumuşak gücü olarak sahneye çıkıyor. Ne demek bu? Yani ülkesini tankla, tüfekle değil, filmleriyle, kültürüyle tanıtıyor, sevdiriyor ve dünyaya dair algıyı değiştiriyor. Ve 3. Küresel alanda inanılmaz ama gerçek, batıdaki en popüler filmlere, şarkılara bile ilham veriyor. İlham veriyor dedim ama laf olsun diye değil. Bakın, somut örnekler vereyim, şaşıracaksınız. O meşhur Hollywood müzikali Kırmızı Değirmen var ya, yönetmeni Baz Luhrmann çıkıp açık açık "Evet, benim en büyük ilham kaynağım Bollywood müzikalleriydi." dedi. Gelelim müziğe. The Black Eyed Peas'in o her yerde çalan Don't Funk With My Heart şarkısını hatırlarsınız. O şarkının altyapısı 70'lerden kalma iki eski Hint film müziğinden alınma. Ve tabii ki 8 Oscar'lı Milyoner. Film zaten baştan sona Bollywood sinemasına yazılmış bir aşk mektubu gibi. Sonuç olarak ekonomist Meghnad Desai'nin sözü aslında her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Diyor ki, sinema Hindistan'a kendi hikayesini anlatması için en dinamik, en canlı araç oldu. Ne kadar doğru bir tespit, değil mi? Yani Bollywood basit bir eğlence sektöründen çok daha fazlası. Adeta bir ulusun kalbinin attığı yer. Hayallerini, korkularını, umutlarını, her şeyini anlattığı dev bir ayna.
Peki gözümüzün önünde sürekli değişen, evrilen bu devasa endüstri bize bir sonraki hikayesinde ne anlatacak? Bollywood'un gelecekte anlatacağı hikaye sadece sinemanın geleceği değil, belki de Hindistan'ın ve hatta tüm küresel kültürün geleceği hakkında bize çok önemli ipuçları verecek. İşte bu hep birlikte heyecanla bekleyip göreceğimiz bir şey. Üzerine düşünmeye değer değil mi? Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Bugün sizlerle Hint sinemasının en renkli, en baharatlı, en içinde her şeyi barındıran o eşsiz türünü konuşacağız. Masala filmlerini. Gelin bu lezzetli sinema dünyasına beraberce bir dalalım. Şöyle bir düşünün. Hani bir film izlersiniz, bir sahnede kahkahalarla gülerken bir sonraki sahnede aniden gözleriniz dolar. Tam o sırada da bir bakmışsınız karakterler coşkulu bir müzikle dans etmeye başlamış. İşte tanıdık geldi, değil mi? Tam da o filmlerden bahsediyoruz. İşte sizi bir duygu fırtınasının içine çeken o sinema deneyiminin adı tam olarak bu: Masala. Aslında tanımı çok net. Masalar filmleri. Diyor ki, neden tek bir tür seçmek zorundayım ki? Bunun yerine izleyiciye yaşatılabilecek ne kadar duygu varsa hepsini tek bir potada eritmeyi hedefliyor. Zaten ismi de her şeyi anlatıyor. Tıpkı Hint mutfağındaki o zengin baharat karışımları gibi. Hani farklı tatlar bir araya gelir ve ortaya bambaşka harika bir lezzet çıkar ya. İşte masala filmleri de tam olarak bunu yapıyor. Farklı sinema türlerini karıştırarak seyirciye unutulmaz bir deneyim sunuyor. Bu baharat benzetmesi, inanın, tüm konunun özü. İyi de neden? Yani bir film neden aynı anda hem güldürmek, hem ağlatmak, hem de heyecanlandırmak istesin ki? Bu sadece seyirci sıkılmasın diye yapılmış bir numara mı? Yoksa işin arkasında çok daha derin, felsefi bir köken mi var? Hadi gelin, bu işin felsefesine inelim. İşte tam bu noktada karşımıza binlerce yıllık bir kavram çıkıyor, rasa. Sanskritçe'de tat veya öz anlamına gelen rasa teorisine göre sanatın asıl amacı izleyicide farklı duygusal tatlar uyandırmaktır. Ve işte o 9 temel tat. Bu teoriye göre bir sanat eseri, özellikle de bir film, sizi bu duygusal tatlar arasında bir yolculuğa çıkarmalı. İşte bir masala filminde hem aşkın coşkusunu, hem hüznün ağırlığını, hem de öfkenin ateşini hissetmenizin sebebi tam olarak bu felsefe. Bu yaklaşım, bildiğimiz Batı sineması anlayışından kökten farklı. Batı'da genellikle Aristo'nun katarsis fikri vardır, değil mi? Yani film boyunca gerilim artar artar ve sonunda zirvede tek bir duyguyla güçlü bir boşalma yaşarsınız. Ama masala filmleri öyle değil. Sizi tek bir duyguya kilitlemek yerine adeta bir lunapark trenine bindirip bütün duyguları tattırmak istiyor. Amaç tek bir zirve değil, bütün yolculuğun kendisi.
Peki, bu eşsiz sinema tarifi nasıl ortaya çıktı? Şimdi isterseniz biraz da bu tarifin içindeki malzemelere, yani masala filmlerinin tarihi ve kültürel kökenlerine bakalım. Aslında bu tarifin dört ana malzemesi var. Kadim destanlardan gelen o büyük aile hikayeleri ve ahlaki çatışmalar. Sanskrit tiyatrosundan miras kalan dans ve müzik. Halk tiyatrosunun o coşkulu ve abartılı havası ve son olarak da Parsi tiyatrosunun melodramatik yapısı. Bütün bunlar bir araya geliyor. Tabii bu yerel karışıma sonradan eklenen bir de ithal baharat var, Hollywood. Özellikle eski Hollywood müzikallerinin o şatafatlı sahneleri, gösterişli setleri ve hikayeyi şarkılarla anlatma biçimi, masala formülünün bugünkü halini almasında çok ama çok etkili oldu. Peki tüm bu malzemeleri alıp ortaya bu mükemmel tarifi çıkaran usta şefler kimlerdi? Şimdi 1970'lerde bu türü zirveye taşıyan öncülere bir bakalım. İşte bu isimler 70'lerde Hint sinemasında adeta bir devrim yarattılar. Özellikle yönetmen Manmohan Desai'nin filmleri ve senarist ikili Salim Javed'in kalemi, masala türünün ne olup ne olmadığını tanımlayan altın kuralları koydu diyebiliriz. 70'ler masalının tam anlamıyla patlama yaptığı yıllardı. Her şey 1973'te genellikle ilk masala filmi sayılan Yaadon Ki Baaraat ile başladı. 1975'te gelen efsane Sholay ile tür adeta bir fenomene dönüştü. Ve 1977'de Manmohan Desai'nin yönettiği Amar Akbar Anthony gibi kült filmlerle de zirveye ulaştı. Ve tabii ki bu filmler sadece gişeleri alt üst etmekle kalmadı, aynı zamanda Hindistan'ın en büyük yıldızlarını da yarattı. Amitabh Bachchan, Dharmendra, Sridevi gibi isimler bu filmler sayesinde birer ikona dönüştü. Ama hikaye Hindistan'da bitmiyor. Bu baharatlı tarif zamanla okyanusları aştı ve bütün dünyanın sinemasını etkilemeye başladı. Nasıl mı? Gelin bakalım. Mesela hatırlarsınız Oscar'ları silip süpüren Slumdog Millionaire filmini, batılı eleştirmenler filmi tarif etmek için bakın hangi kelimeyi kullanmışlar, masala. Bu bile tek başına türün anlatı gücünün ne kadar evrenselleştiğinin bir kanıtı. İşte daha da güçlü bir itiraf. Avustralyalı ünlü yönetmen Baz Luhrmann, Hollywood'un modern klasiklerinden Kırmızı Değirmeni yaparken ana ilham kaynağının doğrudan Bollywood müzikalleri olduğunu açıkça söylüyor. Bu, masala'nın estetik etkisinin nerelere kadar uzandığını gösteriyor. Tabii ki masala filmleri de zaman içinde yerinde saymıyor, sürekli evriliyor. Amir Khan gibi günümüz sinemacıları masalanın o saf eğlence anlayışını alıp bunu çok güçlü sosyal mesajlarla birleştiriyorlar. Yani hem eğlendiriyorlar hem de düşündürüyorlar. Tarifi 21. yüzyıla taşıyorlar. Sonuç olarak masala bir film türünden çok daha fazlası. Farklı duyguları, farklı kültürleri korkusuzca bir araya getiren bir felsefe aslında. Peki, dünya her geçen gün birbirine daha da bağlanırken, belki de geleceğin sineması tek bir tatta kalmak yerine tıpkı zengin bir baharat karışımı gibi olacak. Yani tüm filmler biraz daha masalalaşacak mı? Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer.